Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim.
Yaprak nerenin efendim?
Üzümlü'nün efendim.
Üzümlünün.
Evet.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar 150 idi. Ben bugün arkadaşlara inaden 120'ye sattım.
Evet.
Vatandaşa ikramiye olsun deyin. Erzincan üzümünün yaprağıdır. Yani siz de tanıdın, söyleyin. İnsanlar güven alsın. Getirip Tokat yaprağını Erzincan diye satıyorlar.
Evet.
Elazığ üzümüne geliyor Erzincan diye. Ben buna karşıyım. Devletin yetkililerinin buna müdahale etmesini istiyorum.
Peki.
Özellikle Elazığ'ın üzümünü Erzincan, Cimin üzümünü lekeleniyorlar. Ben ona karşıyım. Onu yetkililere sesleniyorum. Lütfen bildirilsin, bildiride yardımcı olsunlar.
Sürekli üzüm yaprağı mı satıyoruz efendim?
Üzüm değil, üzümü, üzümü.
Üzüm, üzümün.
Erzincan, Elazığ üzümünü Erzincan üzümü deyin, geldi insanları kandırıyorlar.
Üzüm. He, anladım.
Yetkililere bunu bildirin abi.
Tamam efendim. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.